Dear friends across the world, greetings to you. اینو دقت بفرمایید که اون کسی که این کارو می‌کرده فکر نمی‌کرده داره کشتار می‌کنه، فکر می‌کرده می‌خواد جامعه ایدئال خودش رو بسازه. یک عده اومدن با زور، با حکومت‌ها، با روش‌های خاص خودشون موفق نشدن. یک عده اومدن بله، فعلا اینجوری که ظاهر قضیه نشون می‌ده، These systems that we have made throughout history on this planet are changing. Ben İran'da, üniversitede çok uzun illər araştırmalar yaptım ki dünyada insanların büyük problemleri ki savaştı, eşitsizliktir, aclıq ve insanın yalnızlığıdır. Kökü neredendir? Çok illər araştırma yaptım ve təslim tuttum gələm Kayseri'ye. O araştırmaların üstünde konuşam dünya ilə və bu işi, konuşmanı yürüyərək yapam. Ona xatir Kayseri'dən May ayının 26'sında yürüyerek başladım. Geldim, yetiştim dün Mersin'e. Ve bu yolda video yaptım, attım sosyal medyalara ve bu videolarda dünyada arkadaşlarla çok ülkelerde, çok memleketlerde konuştum. 2 ay olur. Çünkü her köyde yetişirdim. 2 gün, 3 gün kalırdım. Ta videolarımı yapam, atam sosyal medyalara, dubara baştan yola düşəm, yürüyerek gelem ayrı köye, ayrı şehre. Hepsi insanlar ki ben yolda gördüm, konuştum onlarla, hepsi isterler dünyada savaş olmuyor. Hepsi isterler dünyada barış ola. Hepsi isterler eşitsizlik olmuyor, eşitlik ola insanların arasında. Aclıq olmuyor. 21. Yüzyılda biz hələ də aclıq varımız insana. Çox insanlar aclıqdan ölürlər. Devam edir. Benim kampanyam ki May ayının 26'sından başlamışam Kayseri'den. Kampanyanın ismi gəlin dünyamızı reform eləyək. Reform eləyək, yəni düzəldək. Yəni bu 4 dənə böyük problemi aradan götürək. Savaş, eşitsizlik, aclıq və insanın yalnızlığı.
Bu kampanya devam tapır. Mən qeydəcəyəm İrana. İranda devam verən bu kampanyanı, konuşam, videolarla yapam, atam sosyal medyalara arkadaşlarla hepsi dünyada konuşam. Devam tapır bu. Ta bir gün dünya düzeltme konuşu kullu dünyada yapıla, insanlar danışarlar, konuşarlar. Dünya düzeltmesi var.